Sizlerle birlikte geride bıraktığımız derbi haftasını değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Bakıldığı zaman maalesef bu haftanın puan kaybeden takımı Galatasaray oldu. Tabii Galatasaray Trabzonspor maçının zaten zor olacağını hepimiz tahmin ediyorduk. Yani kolay bir karşılaşma olmayacağını, Galatasaray'ın kolay bir galibiyet elde edemeyeceğini söylüyorduk ama maalesef maçta gol atamadık. Gol pozisyonlarımız var. Girmiş olduğumuz işte Osimhen'in direkten dönen topu, Osimhen'in kafa vuruşu var. Icardi'nin aynı şekilde dönen topta tekrar vurduğu bir top var. Ardından bakıldığı zaman Leroy Sané'nin iptal edilen golü, Lucas Torreira'nın iptal edilen golleri var. Yani bakıldığı zaman aslında karşılaşmada şanssız olan taraf bizdik. Yani bir türlü topu kalenin içine, yani topu ağlara gönderemedik tabiri caizse ve maalesef mücadele 0-0 berabere bitti. Ve bu sonuç Fenerbahçe'ye yaradı. Fenerbahçe'de dün akşam derbide aslında her şey çok iyi giderken, yani Beşiktaş inanılmaz muhteşem başladı maça. Yani rüya gibi bir başlangıç yaptı. Eşref Rüya'daki rüyayı biliyorsunuz. Onun gibi rüya gibi bir başlangıç yaptı. Ardından 2-0 öne geçti El Bilal Toure ve Emirhan'ın golleriyle. Ne olduysa 2-0'dan sonra o Orkun Kökçü'nün Edson Alvarez'e yaptığı hareketten sonra bir yanda maç 2-0'dan adeta geri döndü Fenerbahçe o pozisyonla. Yani gereksiz bir faul, gereksiz bir hareket. Yani dün ilk defa bir Beşiktaş'ı destekleyeyim diye Beşiktaş'ı tutayım dedim. Hani Beşiktaş'ın galibiyeti Galatasaray'a yarıyordu. Beşiktaş'ı destekleyeyim dedim. Yani 2-0 öne geçmişken sen 3'ü, 4'ü, 5'i atman gereken bir maçta yapılmaması gereken bir hareketle gerçekten yani maçı sattı diye bir tabiri caizse bir söz var. Ben böyle sözleri çok sevmem ama gerçekten maçı rakibine hediye eden isimlerden biri de Orkun Kökçü ve Sergen Yalçın oldu. Sergen Yalçın da kırmızı kart gördü ve Beşiktaş 10 kişiyle 3 gol yedi ve 3-2 mağlup oldu. Hani maçın ilk 20 dakikasına baktığınızda, 30 dakikasına baktığınızda sahada olmayan bir Fenerbahçe, sahada ne yaptığını bilmeyen bir Fenerbahçe vardı. Daha iyi başlayan, daha istekli oynayan bir Beşiktaş vardı. Yani o kırmızı kart maçın kaderini, her şeyini değiştirdi. Yani futbolda maalesef böyle şeyler olabiliyor ama kendi evinde yani o hareketi 2-0 iken böyle acemi bir hareket yapılmaz. Bu hareket amatör ligde, bölgesel amatör ligde, normal bal liginde hiçbir ligde böyle bir hata yapılmaz. Böyle bir hareket yapılmaz. Bu yaptığı hareketle hem rakibini iştahlandırdı Orkun Kökçü hem de rakibin maçı kazanmasına vesile oldu. Yoksa kırmızı kart olmasaydı ben burada net bir şekilde şunu söyleyebilirdim. Yani Beşiktaş çok farklı bir galibiyete doğru gidebilirdi. Ama maalesef bunun önüne Orkun Kökçü ve Sergen Yalçın geçmiş oldu farklı galibiyetin önüne ve ardından gelen peş peşe goller. Önce İsmail Yüksek, sonra Marco Asensio ve Jhon Duran'ın golleriyle maalesef Fenerbahçe kazandı ve puan farkını 4'e indirdi. Dün de çok sinirliydim. Video çekmek istemedim. Yani kötü bir video olmasını istemedim. O yüzden dolayı bugün sakin kafayla video çekmek istedim. Canlı yayın açmak istedim. Tabii ki de bakıldığı zaman bu işin düğümü, yani şu anda Beşiktaş kendi elleriyle Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışına soktu ve Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında umutlanmasını sağladı. Dün eğer Beşiktaş Fenerbahçe'yi mağlup etseydi puan farkı 7 olacaktı ve Fenerbahçe'de bir kara bulutlar dolaşacaktı etrafta ve bu da bizim işimize yarayacaktı ama maalesef futbolda işte hatalar yapmayacaksınız. Bireysel ve basit fauller yapılmayacak. Rakipler yani zaten Fenerbahçe maçlarında rakiplerin kırmızı kart görüp oyundan atıldığını hep görüyoruz. Yani bu tabii şu anlama gelmiyor. Yani ben bunu söylerken kırmızı kart değil demiyorum. Elbette ki kırmızı kart pozisyon ama aynı pozisyonu Fenerbahçe yapsaydı acaba o yani Orkun Kökçü'nün yaptığı hareketi Fenerbahçeli bir oyuncu yapsaydı acaba kırmızı kart verilir miydi? Bu bir soru işareti. Çünkü hakemler genelde maçlarda hani hakemlerin nasıl hakemler olduğunu hepimiz biliyoruz. Bahis oynadıklarını, bahis skandalına bahis skandalıyla adlarının anıldığını biliyoruz. Hepimiz artık bu konuya aşina olduk. Bir haftadır hep bahis olayı konuşuldu. Bahis olayı gündeme geldi. Son 1-2 gün kala artık derbiyi analiz etmeye başladılar. Konuşmaya başladı spor medyası. Yani bakıldığı zaman hakemlerin yani kazandığı paranın ben zaten helal para olduğunu düşünmüyordum. Bu benim dediğimle de ortaya çıkmış oldu. Yani dün de ben şunu söyleyebilirim. Yani bu biraz sizlere işte videoda saçma gelebilir veya komik gelebilir ama kimse kusura bakmasın, hakemler işte Beşiktaş'a kırmızı kart vermek için bir kupon veya bir bahis oynamış olabilirler. Çünkü neden? Ya ben artık hakemlerin hiçbirine güvenmiyorum abi. Ya bizim Göztepe maçında yani olmayan pozisyonda, yani gol olan tertemiz pozisyonda bile adam VAR'a gitti. Oğuzhan Çakır 3 dakika VAR'da pozisyonu inceledi. Sırf neden? Galatasaray düşmanlığı için. O maçtan da hep spor kamuoyu medyası işte Galatasaray'ın haksız galibiyetini, Neymiş efendim işte Göztepe'nin kırmızı kartı kırmızı kart değilmiş gibi böyle saçma sapan sosyal medyada. Zaten ben sosyal medyayı kullanmıyorum. Fark ediyorsanız artık eskisi gibi sosyal medyada aktif paylaşımlar veya paylaşımlar yapmıyorum. Çünkü sosyal medyanın ben güzel bir içerik olmadığını düşünüyorum. Yani sosyal medyada kendini bilmezler, böyle ne yaptığını bilmeyen insanlar var. Facebook'ta, Instagram'da böyle saçma sapan paylaşımlar yapıyorlar. İnsanların beynini yıkıyorlar. Ardından algı operasyonları yapıyorlar. Özellikle futbol üzerinden çok böyle inanılmaz algı operasyonları oluyor. Ben şahsen Facebook ve Instagram kullanmıyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu nedenlerden dolayı. Yani çünkü bakıldığı zaman işte Galatasaray düşmanları maalesef ülkemizde oldukça fazla. Galatasaray'ın hem Avrupa'da hem ligde başarılı olmasını istemeyenler, başarılı olmasını kıskananlar, başarılı olmasını çekemeyenler gerçekten bir o kadar fazla. Halbuki futbol ne diyoruz? Dostluk, kardeşlik. Futbolda dostluk var, kardeşlik var. Futbol eğlence oyunu, rekabet oyunu ama artık rekabetten daha fazla bir duruma geldi. Yani senelerdir Fenerbahçe farkındaysanız hep şampiyonluğa hakemlerle tutunuyor. Yani senelerdir 11 yıldır, bakın 11 yıldır Fenerbahçe'nin hiçbir başarısı yok. Hiçbir başarısı yok. Avrupa Ligi'nde son 16 oynadı. Avrupa'da belki gidebildiği yere kadar gitti. Avrupa'da başarılı oldu diye nitelendirebiliriz. Ama ligde şu ana kadar Fenerbahçe'nin 11 yıldır Süper Lig şampiyonluğu yok. Sadece bir tane Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandılar. Onda da Başakşehir maçında Başakşehir'in nasıl bir futbol oynadığını ve Fenerbahçe'ye nasıl maçı hediye ettiğini hepimiz canlı şahit olduk. O yüzden dolayı yani bakıldığı zaman maalesef futbol Galatasaray üzerinde oynanan bir oyun. Yani Galatasaray üzerinden yapılan saçma sapan algılar, Galatasaray üzerinden yapılan nefret söylemleri, düşmanca hareketler maalesef bizim ligimizdeki kaliteyi düşürüyor. Yani ligimiz zaten kaliteli bir lig değil. Yani bakıldığı zaman diğer takımlar işte Beşiktaş'ın şampiyonluğu havlu atması, Trabzonspor'un şampiyonluk yolunda yani bence ben engellendiğini düşünüyorum. Yani bakıldığı zaman kazanması gereken maçları kazanamadı. Bugün itibariyle 3. sıraya geriledi. Bakıyoruz zaten diğer takımlarla Anadolu takımlarıyla büyük Anadolu takımları büyük takımlarıyla baş edemiyor. Yani en büyük örneği Samsunspor Fenerbahçe maçı. Samsunspor hak ettiği bir maçı kendi evinde kazanamadı. Neden? Hakemin vermiş olduğu skandal kararlarla işte iptal etmiş olduğu penaltıyla, Samsunspor'un iptal etmiş olduğu golüyle. Ardından Göztepe maçında aynı şekilde Fenerbahçe'ye kırmızı kart verilmedi. Yani Fenerbahçe 9 kişi tamamlaması gereken maçta son dakikada gösteriş yaparcasına, nazire yaparcasına Oosterwolde'ye kırmızı kart gösterdi ama yine aynı şekilde Göztepe 10 kişi kaldı. Karagümrük'ü 10 kişi yendi. Beşiktaş'ı 10 kişi yendi. Ardından bakıldığı zaman yani Göztepe'yi 10 kişi yendi. Yani hep Fenerbahçe kazandığı maçlarda rakipler maalesef sahada 11 kişi maçı tamamlayamıyor. Buna müsaade etmeyen hakemler var. Hakemlerimizin Fenerbahçe'ye karşı olan sevdasını, tutumunu hepimiz biliyoruz. Görüyoruz. Sahada gözümüz kör değil. Diyeceksiniz ki ya dünkü pozisyonda nasıl korumuş hakem, nasıl müdahale etmiş de Fenerbahçe maçı kazanmış diyeceksiniz. Ne var hakemlik diyeceksiniz. Evet, kabul ediyorum, Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın kırmızı kartı kırmızı kart. Ama 90. dakikada hiç kimsenin konuşmadığı bir pozisyon var. Oğuz Aydın rakibinin ayağına basıyor. Net bir şekilde bu ayağa bastığı gözüküyor. Ama hakem sadece faul vermekle yetiniyor. Ne bir sarı kartına başvuruyor ne de bir kırmızı kartına başvuruyor. Ama aynı pozisyon Fenerbahçe'ye yapılsaydı eğer işte Beşiktaş'ı 9 kişi bırakacaktı. Yani böyle hakemlerimiz maalesef yıllar geçtikçe işte Fenerbahçe'nin süregelen başarısızlığından dolayı Fenerbahçe'yi bir şampiyon yapmak, Fenerbahçe'yi böyle ite kaka ligde tutma amaçları var. Yani bunu net bir şekilde görüyoruz. Fenerbahçe'nin oynadığı bu futbolla şampiyon olma ihtimali %0. Yani kimse aldanmasın, Beşiktaş 10 kişi kalmasaydı Fenerbahçe Beşiktaş'ı mağlup edemezdi. Arkadaşlar bunu konuşurken 11'e 10 olayını değerlendirelim. 11'e 11 iken 11'e 10 iken değerlendirelim. Bu maçı sadece 11'e 10 Beşiktaş yenildi, Fenerbahçe kazandı şeklinde değerlendirmeyin. Yani ilk 30 dakika maçı analiz ettiğinizde ilk 30 dakikada Fenerbahçe'nin rakip kaleye şutu yok. Fenerbahçe rakip kaleye gidemiyor bile. Bir sadece Kerem Aktürkoğlu'nun yerde kaldığı pozisyon var. Orada da zaten kendini yere atıyor. Kerem Aktürkoğlu penaltı almak için. Onu da hakem Allah'tan uyanıklık yaptı. O pozisyonda nasıl vermedi Ali Yılmaz? Hala şaşkınım. Çünkü Fenerbahçeli oyuncular ne zaman kendini ceza sahası içinde yere atsa hep bir penaltı veriliyor. İşte bir olmayan penaltılar veriliyor. İşte Karagümrük maçında olduğu gibi, Antalya maçında olduğu gibi, Alanya maçında olduğu gibi, Göztepe maçında olduğu gibi. Ama rakiplerin ne hikmetse işte Samsunspor maçında olduğu gibi penaltısı iptal ediliyor.
Göztepe maçında olduğu gibi Fenerbahçe'nin kırmızı kartı verilmiyor. Yani bugün Emre Bol hep böyle diyorlar ki işte Fenerbahçe geldi, Fenerbahçe şöyle oynadı, Fenerbahçe parçaladı, Fenerbahçe şunu kazandı, bunu kazandı. Gören de zannedecek ki bunlar UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon oldu. UEFA Avrupa Ligi kupasını aldılar. UEFA Avrupa Ligi kupasının coşkusunu yaşıyorlar zanneder gören de, yani futbolu bilmeyen bir insan bunlar nasıl bu kadar seviniyor ya, bunun neresinde abartılacak bir şey var der. Halbuki gerçekten de öyle. Yani abartılacak bir durum yok. Derbide kazanmak elbette ki güzel bir şey. Şampiyonluk adına önemli bir olay. Bunu kesinlikle küçük görmek için söylemiyorum ama ya Beşiktaş'ın durumu Allah aşkına, yani Sergen Yalçın bu takıma Guardiola'yı getirin. Bakın bu takıma Guardiola'yı getirin, Beşiktaş takımına. Yine Guardiola ile Beşiktaş hiçbir şey yapamaz. Ya bu takım gerçekten bitmiş ya. Beşiktaş'ın bence bu ligde oynamaya hakkı bile yok. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Ya sen hiç mi utanmanız yok ya? Hiç mi üzülmeniz yok? O kadar stadyuma taraftarınız gitmiş. O kadar stadyumda taraftarınız sizi desteklemiş. En azından bir şampiyonluğa havlu attık ama en azından bir derbi kazanalım, moral bulalım diye stadyuma gidiyor taraftar. Sen 2-0'da öne geçiyorsun. İyi oynuyorsun. İki tane güzel gol atıyorsun. Gerçekten El Bilal Toure'nin golü çok güzeldi. Köşeye kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Emirhan'ın aynı şekilde. Ya arkadaş sen 2-0'dan nasıl verirsin maçı ya? Hadi tamam, Orkun Kökçü kırmızı kart gördü. Sen abi daha önce Beşiktaş olarak Fenerbahçe'yi 10 kişiyle mağlup etmedin mi? 10 kişiyle yenmedin mi? Sen niye gücünü gösteremiyorsun? Niye kapanıyorsun? Niye çekiliyorsun abi? Kendi evinde oynuyorsun ya. Maç Kadıköy'de değil. Maç Rams Park'ta değil. Kendi evinde oynuyorsun ya. Kendi evinde kapanmaya senin hakkın yok. Dün Beşiktaş'ı tutayım dedim. Sonra dedim ki ben iyi ki Beşiktaşlı değilim. Yani iyi ki Beşiktaşlı değilim abi. Beşiktaşlı olsam dün kanser olurdum herhalde. Net söylüyorum, kanser olurdum. Yani o Orkun Kökçü'nün görmüş olduğu kırmızı karttan sonra ben Beşiktaşlıların yerinde olsam stadyumu terk ederdim. Maçı izlemezdim. Çünkü o dakikadan sonra maçın döneceği belliydi. Belliydi yani. Sen uyuyan devi uyandırdın. Fenerbahçe uyuyordu maçta. Fenerbahçe sahada yoktu dün. İlk 30 dakika sahada olmayan bir Fenerbahçe vardı. Ama Fenerbahçe kendi yapmış olduğu basit ve bireysel bir hatayla Beşiktaş rakibine gel ben sana kalemi açıyorum, gel bana gol atabilirsin dedi. Ve Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın şampiyonluğuna bir engel daha attı ve Fenerbahçe şampiyonluk yarışında tuttu. Ondan sonra bize diyorlar ki işte geçen sene böyle argolu bir kelime kullanıyor Cengizhan. Diyor ki işte Beşiktaş'a kuştaş diyen bilmem şudur.
Kardeşim bugün gördük. Bugün gördük Fenerbahçe'ye nasıl maç verdiğinizi, kendi evinizde nasıl Fenerbahçe'ye maç vereceğinizi bir kez daha gördük. Biz boşuna demiyoruz kuştaş takım, kardeş takım diye. Fenerbahçe Beşiktaş dostluğu var diye boşuna demiyoruz. Çünkü neden sen 2-0'dan maçı veremezsin abi. Bugün Beşiktaşlılar Galatasaray düşmanı oldukları için Fenerbahçe'nin galibiyetine seviniyorlar ya. Fenerbahçe'nin galibiyetine sevindiler. Fenerbahçe'nin, samimi söylüyorum, galibiyetine sevindiler. Çünkü neden? Onlar Galatasaray'ın yarışta tek başına gitmesini istemiyorlar. Galatasaray'ın başarısını çekemiyorlar. Çünkü kendileri başarısız. Aynı şekilde Fenerbahçe'de 11 yıldır başarısız. Başarısız iki kulüp diğer başarılı olan Galatasaray kulübünü çekemiyor. Bu bu kadar basit. Yani matematikte denklem çözmenin, bunu anlamanın bir başka bir nedeni yok. Başka bir nedeni, sebebi yok. O yüzden dolayı bugün baktığımızda bu Fenerbahçe'nin kazanması elbette ki sürpriz değil. Yani formda olan bir Fenerbahçe vardı Gaziantep maçında. Ama dedik ki derbilerde geçen sene kötü döneminde Beşiktaş Fenerbahçe'yi iki kez mağlup etti. Hem de gol yemeden 1-0 1-0. Dedik ki Beşiktaş mağlup eder. Çünkü kendi evinde oynuyor, taraftarının enerjisi olacak. Sergen Yalçın var. Ya aslında o maç o pozisyonda gelmişti. Ama bir oyuncu anca maçı bir takımdan alıp diğer takıma böyle verebilir. Net söylüyorum, böyle verebilir. O yüzden dolayı bugün çıkıp da yok bilmem Beşiktaş Fenerbahçe iyi oynayarak kazandı kimse diyemez. 10 kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe iyi oynadı. 10 kişiye kadar Fenerbahçe sahada yoktu. Yani maç başladığından 90 dakika boyunca iyi oynayan bir Fenerbahçe yoktu. Rakibini kendi hatasıyla, kendi saçma sapan yapmış olduğu bir faul nedeniyle Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışında tuttu Beşiktaş. Yoksa o kırmızıyı görmeseydi 2-0'dan sonra belki de daha istekli oynayacaktı. 3'ü 4'ü arayacaktı. O pozisyonda o hareketi, saçma sapan hareketi yapmasaydı Orkun Kökçü daha farklı bir maç olacaktı. Bunun önüne geçen bir Orkun Kökçü ve Sergen Yalçın var. Kendileri adeta maçı kendi takımından Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye hediye ettiler. Tabii ki de bunun mutluluğunu, coşkusunu yaşasınlar. Ama Galatasaray'ı böyle yenemezler. Ben bunu net söylüyorum. Kadıköy'deki Fenerbahçe Galatasaray derbisi Fenerbahçe'nin kolay kazanacağı bir maç olmayacak. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. İsterseniz İsmail Yüksek'le oynayın, isterseniz formda oyuncularınızla oynayın. Galatasaray Fenerbahçe'nin yaptığı hataları yapmaz. Galatasaray Trabzonspor'un yapmış olduğu hataları yapmaz.
Yapmaz abi. Çünkü neden? Bizim takımda İlkay Gündoğan var. Lucas Torreira gibi çok kreatif oyuncumuz var. Victor Osimhen gibi dünyanın en iyi sayılı forvetlerinden biri var. Diyeceksin ki madem neden derbilerde gol atamadı? Beşiktaş'a neden golü yok? Trabzonspor karşısında bu adam neden gol atamadı? Abi bu adam gol atamadı ama bu adam gitti Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'a attı. Bu adam gitti Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt'e attı. O yüzden dolayı yani bu adam gitti geçen sene Beşiktaş derbisinde gol attı. Yani derbilerde golü yok diyoruz ama bu sezon için golü yok diyoruz. Yoksa Fenerbahçe'de golü var, Beşiktaş'a da Trabzonspor'a da Osimhen'in golleri var. Açıp da izleyin. Bir kez daha bakın nasıl goller atmış. Nasıl mükemmel goller atmış. Hepiniz izleyin, görün. Yani o yüzden dolayı Fenerbahçe Galatasaray maçı sezonun kırılma anı olacak. Eğer Galatasaray Kadıköy'de, ki ben yeneceğimize %100 eminim, bu Fenerbahçe'yi Galatasaray yener. Yani basit bir hata yapmadığı sürece, hakemin karşılaşmaya damga vurmadığı sürece, adil bir maç yönettiği sürece, ki adil maç yöneteceğine asla ve asla inanmıyorum. Güvenmiyorum. Yani hakemler zaten bahis oynadıktan sonra hakemlerin zaten nasıl bir hakem olduğunu hepimiz biliyorduk. Daha net bir şekilde belli olmuş oldu bu olayla birlikte. Yani o karşılaşma bu sezonun kırılma anlarından birisi olacak ki ben o mücadeleyi kazanarak Fenerbahçe'ye karşı üstünlüğümüzü ve şampiyonluk yarışında sadece Galatasaray'ın yer alabileceğini bir ay sonra Kadıköy'de göstereceğiz. Aralık ayını beklesinler. Aralık ayında bu kadar, bak net söylüyorum, iddialı konuşuyorum. İddialı konuşmayı asla ve asla gerçek hayatta sevmem ama biz bu Beşiktaş'ın yaptığı hataları, Trabzonspor'un yaptığı hataları Kadıköy'de ve deplasmanda, yani kendi stadında Beşiktaş'ın yapmış olduğu hataları biz kolay kolay yapmayız ve 10 kişiyle de maç kazanmasını, puan almasını bilen bir takımız. O yüzden dolayı Fenerbahçe gelsin, hodri meydan diyorum. Hadi yüreği yetiyorsa eğer bugün çıksın Galatasaray'ı bu oyunda yensin. Yüreği çıksın Galatasaray'ı bu oyunda geçen sene 3 kez oynayan, 2 kez Galatasaray'ı kaybeden Fenerbahçe bu oyunuyla çıksın Galatasaray'ı yensin. Ayakta alkışlayacağım. Gerçekten samimi söylüyorum, ayakta alkışlayacağım. Ama Fenerbahçe'nin şu anda Galatasaray'ı yenebilecek bir gücü yok. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Anca böyle Beşiktaş'a 10 kişi kalırsa yenebilirsin. Anca Trabzonspor'a 10 kişi kalırsa yenebilirsin. Bu takımlar 10 kişi kalmasa senden harbi harbi puan alırdı. Trabzonspor maçında zaten Trabzonspor maçını konuşmanın bile anlamı yok. Fenerbahçe Trabzonspor maçının. Hakemin yaptığı şaibeli hareket ortada. Vermediği tertemiz buz gibi gol ortada. Puanını aç onun. Yani o yüzden dolayı bunları konuşmanın anlamı ve önemi yok. Sadece benim kızdığım nokta, sen geri düşebilirsin, 10 kişi kalabilirsin ama Beşiktaş ruhunu sahaya yansıtmadın. Ve Rafa Silva'ya da bir çift lafım var.
Rafa Silva, sen Galatasaray maçlarında Davinson Sanchez'i oyundan attırmasını biliyorsun. Sen Davinson Sanchez'e çalım atmasını, Davinson Sanchez'e müthiş hareketler yapıp geçmesini biliyorsun. Skriniar'ı neden geçemiyorsun? Senin bu gücün, kapasiten var. Bu yeteneğin var. Bu yeteneğini neden Fenerbahçe maçlarında gösteremiyorsun? Sen rakip mi seçiyorsun? Sen acaba ben Fenerbahçe maçlarında oynamayayım düşüncesinde mi sahaya çıkıyorsun? Ben anlayamıyorum. Ya bu kadar sahtekarlık yapma ya. Fenerbahçe maçında bu kadar kötü oynayamazsın abi. Bu kadar kötü oynayamazsın ya. Ya bir tane pozisyonun var adam akıllı, onu da iyi vuramıyorsun ya. Köşeye lak diye vursan Ederson onu kurtaramaz ya. Maçın kırılma anı 2-2, 3-2 olacak belki. Beşiktaş galip gelecek. Ama sen orada kalecinin üzerine vuruyorsun. Demek ki sen de adam değilsin Rafa Silva. Sen de karaktersizsin. İşine geldiği zaman oynayan, işine gelmediği zaman oynamayan karaktersiz bir oyuncusun. Bunu da net bir şekilde dün akşam bir kez daha gördük. O yüzden dolayı ben diyeceklerim bu şekilde. Bu canlı yayın videomuzu da tamamlıyorum. Maalesef puan farkı 4'e indi. Ama ona rağmen hala lideriz. Elbette ki dünkü mağlubiyet hepimizi çok üzdü. Beşiktaş'ın mağlubiyeti, Fenerbahçe'nin kazanması ama hiçbir şey bitmedi. Şampiyonluk yarışında Galatasaray havlu atmadı. Şampiyonluk yarışına hala devam ediyoruz. Birinci sıradayız ve ilahi adalet illaki en sonunda tecelli edecek ve yine iyiler kazanacak, kötüler kaybedecek. Yani Fenerbahçe'nin ben iyi bir takım olduğunu, iyi bir oyun oynadığını düşünmüyorum. 10 kişi takıma herkes iyi oynar. 10 kişilik takıma karşı herkes mücadele eder. Galatasaray da mücadele etti. 10 kişi kalan Göztepe'ye karşı iyi oynadık, galip geldik. Hani 10 kişiyle oynamak çok basittir ama önemli olan 11'e 11 futbolda neler yapabileceğini göstermek. O yüzden dolayı yapacak bir şey yok diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel yepyeni canlı yayın değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.